Ne demiş Sevda abla? Bir kişinin ne kadar güzel ve yakışıklı olduğuna değil, senin için ne kadar mücadele edebileceğine bakmalısın diyor. Maalesef.
Filtreli hayatlar da maalesef çok ön planda olduğu için genelde görsellik ilk plana alındı. Aslında tabii görsellik önemli etkileşim için. Algı oluşturdular. Kız çok güzel olacak, erkek çok yakışıklı olacak. Olsun, o ayrı bir konu ama her şeyden önce ruhuna ne kadar bakmışın, sadece fiziğine değil, güzel mi, nelere sahip o bu. Senin başına bir şey geldiği zaman yine seninle birlikte mi devam edecek?
Maddi durumuna bir şey olduğu zaman.
Tabii bir şey oldu, maddi manevi hastalık var. Instagram'da geçenlerde bir kıza rastladım. Kocasıyla gayet mutluyken bir kaza geçiriyor ve adam felç kalıyor. Bebek gibi bakıyor kocasına. Düğüne organize oluyorlar, evliliği unutuyorlar. Tamam, düğün de çok güzel olsun ama istediğin kadar şaşalı yap. Çok zengin bir ailenin kızı ve oğlu evlendi, balayında ayrıldılar.